Maske Başkanı herkese merhabalar, ben Erman bugün sizlerle eee Baykuş ile öğreniyoruz serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, eee, şimdi bugünkü öğreneceğimiz şey Audacity'de eee, nasıl ses cızıltısı vesaire giderilir, giderilir. Ses cızıltısı nasıl giderilir onu öğreneceğiz. Şimdi öncelikle özür dilerim, yine her zaman gibi dağınık benim şey, biliyorsunuz ki ben banner falan yaptığım için hani çok fazla dağılıyor ve ben de toplamıyorum bu yüzden. Neyse, eee, şu anki konumuz o değil. Eee, şimdi beyler öncelikle eee, şunu açmamız gerekiyor. Bunu açtıktan sonra bizim işimiz genellikle burasıyla. Şimdi şuna basarak, şu tuşa basarak sesimizi kayıt etmeye başlıyoruz. Basalım. Ses, ses, deneme bir iki. Bu şekilde konuşuyoruz. Durdurmak için şuna basıyoruz ve durdu. Başlatalım. Ses, ses, deneme bir iki. Bu böyle durdurabiliyoruz. Devam. Ses, ses, durdur. Tamam. Şimdi beyler mesela atıyorum konuşma, konuşmuyorken şuradan cızıltı geliyor. Şu boştan bakın. Ses bende gelmiyor. Çünkü neden gelmiyor? Şimdi beyler şuraya giriyorum mesela. Hı. Geldim mikrofona. Şuradan bak. Mikrofon bası. Mikrofon, mikrofon basını sıfıra alırsanız ve mikrofonunuz iyiyse hayatta cızıltı çıkmaz. Ee, çıkmaz yani. Çıkmaz o kadar. <laughs> Ben de çıkmıyor en azından. Mikrofon basını sıfıra aldıysanız çıkmaz. Çıkarsa bile şöyle yapın. Yani mikrofon basınız onda, yirmide veya otuzdaysa, otuz çok fazla. Neyse. Geliyorsunuz. Boşta cızıltı mı çıkıyor konuşmuyorken? Mesela şurada cızıltı çıktı.
Ses, ses.
Şurada cızıltı çıktı mesela. Şurayı şu şekilde seçiyorsunuz. Şu cızıltı çıkan kısmı. Sakın şuraları seçmeyin, şu konuştuğunuz yerleri. Yoksa içine edersiniz. Neyse. E, buradan etkilere geliyoruz beyler. Etkilerden gürültü azaltmaya geliyoruz şurada. Gürültü azaltmaya basıyoruz. Buradan benim ayarlarım şu şekilde. E, siz bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz veya siz de aynı ayarları yapabilirsiniz. Bilmiyorum, mikrofonunuza kalmış. Neyse. Gürültü profilini getir diyoruz beyler önce. Bastık. Daha sonra şurada boşluğa tıklıyoruz. Bu şekilde olmasın. Şöyle şurada ortasında boşluğa tıklayın işte. Etkilere basın. Tekrar gürültü azaltmaya girin. Ve bu sefer buna değil tamama basın. Ve bu şekilde düzelmiş olacaktır. Bakalım. Ses, ses, deneme bir iki. Bu şekilde konuşuyoruz. Durdurmak için işte bu şekilde beyler. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki öğretici videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.